Teknik direktörümüz Nihat Hoca yanımızda. Hocam çok kritik bir karşılaşmadan 3 puanla ayrılıyoruz ve son haftaya giriyoruz. İpler Batman Petrolspor'un elinde. Bu sonuçla beraber duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi yani zor maçtı. Yani stresi olan bir maç. Hani böyle maçlarda oynayabilmek de oyuncular adına zor. Yani kontrollü oynadık. Dediğim gibi yani eksiklerimiz de var. Cezalılar vardı. Sakatlarımız cezalılar. Çıktık hep beraber bir mücadele verdik. Bizim adımıza iyi bir hafta oldu. Bir iki hafta önceden yaptığımız bütün planlar tuttu. İnşallah biz sonunu getiririz. Keşke yani o bir puan ki önceki haftalardan bir kenara koysak şu anda olayı bitirecektik. Ama yapacak bir şey yok. Sonuna kadar mücadele, geldiğim gün de söyledim. Son düdüğe kadar mücadelemize devam edeceğiz. İnşallah Allah bizi utandırmaz. Şu heyecanı bu takım, bu şehir inşallah hani bu yılı iyi bir şekilde atlatır. Seneye de ne gerekiyorsa onu yapar. Ama dediğim gibi bu tarz maçlar oynayabilmek gerçekten zor. Yani biz kaç haftadır final oynuyoruz. Nasıl final oynuyoruz? Isparta maçını kaybetsen olay bitmişti. Berabere kalsak olay bitmişti. Gene Düzce maçı öyle. Orada kazandık. İçeride beraberlik geldi son dakika. Belki onu yemesek şu anda bütün her şey bitmişti. Ama Isparta'da final oynadık. Düzce'de final oynadık. Bugün de final oynadık. Son bir final Urfa. İnşallah hep beraber bize yakışır bir şekilde mücadele ederiz. Bu sıkıntıyı da hep beraber üzerimizden atmış oluruz.
İnşallah hep birlikte başarırız hocam. Tebrik ediyorum.
İnşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Son final maçında da başarılar diliyorum.
Sağ olun. Hep beraber çarpışacağız artık.
Sağ olun. İnşallah.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Görüşürüz.